Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte tek renk, e, her şey tek renk olacak.
Evet.
Yani ben, ben her şey pembe.
Ee, ben de her
Kardeşim de her şey kırmızı.
evet.
Şimdi o zaman
Ama ama bu kostüm ama bu, bunu çok zor yapmıştım. E, o yüzden ba- baş başka kostümüne yapacağım.
avatar yapacağız.
E, bu bunu buna kırmızıya yapacağım.
Kırmızı.
Ben bu kostüme kırmızı yapacağım.
Evet arkadaşlar, ten rengimiz falan kalıyor. Sadece saçımız önemli.
Evet.
Benim pembe saçım vardı, onu kullanıyorum.
Benim de kırmızı saç.
Üstümdeki pembe zaten arkadaşlar.
Kırmızı saç.
O yüzden bunu kullanmıyorum.
Kırmızı saç arıyorum.
Alt pembe. Pembe yok mu benim altım?
Rank.
Benim pembe altım yokmuş. E, bu da boş. Hiç pembe.
Arkadaşlar. Evet, şuraları boyatmam gerekiyor. Ben boyatarak yapmak istiyorum.
Ben de eteği,
Ben boyatacağım ya.
şapkayı çıkaracağım arkadaşlar. Şunu takabilirim.
Kırmızı üst. Kırmızı üst.
Var mı kırmızı?
Var. Ya boyatacağım da. E bu var. Bu olsun.
Arkadaşlar bir tek ağzımdakini çıkarsam yeterli. Gözlük beyaz ama her şey pembe.
Tabii.
Bakın.
Geliyor. Geliyor. Bizim köpeğimiz var.
İşte kombin böyle oldu. Böyle konuşamam, böyle oldu arkadaşlar. Orada da dükkandan arkadaşlar size ım, ücretsiz şeyler veriyordu. Onları kaçırmayın.
Gerek.
Biz aldık.
Evet, ben aldım mesela.
Şimdi evi düzenlemeye geçelim mi?
Oha!
Kardeşim, evi düzenlemeye geçelim mi?
Hayır, ben daha yapmadım.
Saçımı boyatacağım.
Boyatacağım da altın mı?
Şimdi kardeşimi bekliyorum. Aa, petimi, petim de pembe olacak.
Altın burası.
Kanka çekeyim.
Benim de kırmızı olacak.
Hemen çıkaralım. Ee, pet. Pembe.
Ayakkabı da.
Pembe, pembe, pembe.
Ayakkabımız da olacak kırmızı. Benim.
Benim pembe hayvanım yok.
Tam uyudum. Şimdi boyatacağım.
E, benim pembe hayvanım yok. O yüzden hayvan çıkaramıyorum.
Ben kırmızı kırmızı hayvan arıyorum.
Yok. Sende var.
Bende var.
O pembe değil mi?
Kırmızı değil. Bu kırmızı.
Ben de sadece her yeri pembe olmuyor.
Reklam çıktı.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ev düzenlemeye geçeceğiz değil mi? Kombinimiz çok harika.
Ay benim bekleyin.
Kardeşim de böyle.
Hayır. Böyle böyle.
Evet, kırmızıya boyayacak. Benim pembe saçım var diye pembe. Saç çok harika.
Boyatmaya gidiyorum. Siz bekleyin arkadaşlar. Takas attı ya.
Tamam hadi çık. Çık
Gidiyorum ben bu tarafa.
Tamam biz de biz de kardeşimi bekliyoruz.
Anne burnunu atıyor.
Ne diyor ya?
<laughs>
Arkadaşlar şimdi kardeşim gelecek az kaldı. Gelince haber veririz. Arkadaşlar kardeşim boyattı.
Saçımı çıkarayım mı?
Nasıl olmuş sizce? Bence harika oldu.
Saçımı çıkarmak istiyorum.
Şimdi ne yapalım? Ev düzenlemeye geçelim mi?
Ben evime gittim bile.
Ben
Baba. Babam var. Baba.
Hadi. Benim ev boş zaten. Şimdi her şey pembe. Eşyalar bile pembe olacak, tamam mı?
Herhalde.
Eşyalarım bile kırmızı olacak.
Benim de saçım kırmızı. Nasıl kırmızı olacak ki?
Pembe. Ben kırmızı olacak. Şimdi duvarlar, duvarlardan pembe duvar. Bunu yapalım.
Hayır. Yatağa çöpe attım.
Arkadaşlar iki dakika durdur, <laughs> durdurmuştum da. Tamam. Şimdi ben yataka geçeceğim. Benim
Yatağa geçtim ben bile.
pembeli yatağım var ama tam pembe olmasını istiyorum. Tavşikli yatak var. Ondan başka yok. iki bin liraya bu tavşikli yatağı alacağım.
Zaten çok düzenlemeyeceğim arkadaşlar.
Oyun oynarım. Bak oyuncaklarımı temizlik yaparım.
<laughs> Temiz.
<laughs>
Aa, pembe koltuğum var şöyle bir tane.
Oyun oynarım.
Pembe.
Bak oyuncaklarımı temizlik yaparım.
Şimdi buraya bir tane pembe boyatıp televizyon koyacağım.
Çok güzel oldu.
Ne?
Çok güzel oldu diyor. Sen
Şimdi arkadaşlar bunu pembe.
çok güzel oldu.
Pembe oldu.
Ne?
Tamam, şimdi puflar koymayacağım.
Ben yaparım. Yaparım.
Masa, masa mor var. Masa da almak istemiyorum şu anda.
He.
Paramı biriktiriyorum.
Oldu.
Pembe masa yok.
Oha.
İstemiyorum masa.
Oyun oynarım. Oyuncaklarımı temizlik yaparım.
Tamam artık sus.
<laughs> Boyatacağım.
Yok ya. Şimdi süslemelerden ekleyelim. Tom var. Ama o da olmaz. Ya ama her şey mor var ya. Her şey mor mu yapsak?
Oyun oynarım. Bak oyuncaklarımı
Aa, mutfak eşyası koyalım.
yaparım.
Arkadaşlar pembe bir şey yok. Böyle kaldı. Pardon. Evet, böyle yapabildim. Ne yapabilirim ya?
Ey!
Pembe bir şey yoktu arkadaşlar, özür dilerim. Tamam ben ev... Aa, bir dakika, evimin dışını boyatmayı unuttum.
Evet, benim evim.
Boyatalım. Pembeye. Hem de her yerini. Pembe pembe pembe.
O pembe.
Önüne oyuncak da ekleyelim.
Kırmızı yapacağım.
Güzel olacak. E, oyuncağım da yapmış ki pembe. Pembeli bir havuz gördüm. Onu alalım. kırk bine.
O pembe mi canım? Bu.
Neyse bir yanlış söyledim.
Ha, yanlış. Abla bu, bu pembe.
Kırmızı o. Kırmızı o.
Yeah.
Tamam. Benim evim böyle oldu. Çıkalım.
Böyle oldu. Oynarım. Sakın bakayım deme.
Arkadaşlar bu arada kulübümüze bakmak istiyorum. Ne kadar genişletmişiz. Arkadaşlar bütün oyunculara çok teşekkürler.
Sakın bak deme.
üç bin yetmiş beş puan yapmışsınız. Ee, çok iyi bir puan bu. Bu arada e, sıfır olanlar, oyun oynamayanlar lütfen oynayabilir mi?
Kırmızı yok.
Tabi bazı bizim eski hesap o yüzden.
Zeynep yok.
Sıfır. Mesela Pufitakas dört yüz altı.
Cesur yeni P K X'de oynayan arkadaşım. T R M C oynuyor.
Ya,
Kardeşim de oynuyor. Pufidikas iki yüz altmış yeni hesabım galiba. Değil mi? Yeni hesabım galiba. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Pufi dokuz bin yani yedek hesabım yeni. Pufi dokuz bin üç yüz seksen beş benim arkadaşlar. Kulüpteki dördüncü en iyi kişi.
oyun oynadım.
Az puanlar. Lütfen puan kasabilir miyiz?
Oynayacağım.
Benim ana hesabımdan çıkış yaptığım için tabii kasamam.
Ya.
altmış puan şu anda.
Ya ama ya.
Aa, yanımızda Duru diye bir arkadaş var. Video oyunu diyelim.
Ya ama be.
Video oyunu.
Kırmızı yok.
Kanalıma kanalıma abone ol. Hemen kanalımızı söyleyelim arkadaşlar. P K X D Love T V.
Ya.
Video oyunu. Kanal. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bir de takas edelim. Pembe.
Ya nasıl, nasıl kırmızı olacak?
Pembe. Video oyunu. Pembe. Bakalım pembe ne verecek?
Ya her şey gitti.
Güzel verir misin? Güzel. Lütfen.
Nasıl her şey geri gelecek eşyaları?
Eşyalarını mı? Bir şey olmaz, düzenle mi? Sonra düzenlersin.
Çöpe attım şurada.
Çıkacaksın videoda. Arkadaşlar Duru otuz sekiz elli iki on iki ee, video çıktı. Bu videoyu izliyorsan seni çok öpüyorum. Çok harika birisisin Duru. İsmini de Duru koyalım. Pembe verdi.
Duru. Şunu verdi. Adını Duru koyalım. Duru. Duru. Hmm, koyamamışım. Duru.
Doluk.
Hı, Duruk. Hmm, arkadaşlar gitmiş. Neyse bir şey olmaz. Eve mi girdi? Eve mi girdi? Nerede Duru? Gitmiş. Neyse arkadaşlar.
Kırmızı dolle.
Dondurma yemeye gidelim mi?
Daha daha yer çocuğum.
Ben gidiyorum. Aa, biri ağlıyor.
Ben git tamam mı?
Yine koy.
Esnaf burası.
Video oyunu. Video oyunu. Tamam.
Bu ne çöp?
Arkadaşlar. Yine Kurt T V'yi takip edelim. Aa, hoşça kal. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
Alo. Alo.
Hediye almayı severim.
Ha. Zeynep'i süpürüyorum. Oyun oynuyorlar telefonla.
Hediye almayı severim. Video oyunu.
Sıcak balonlar.
Pembe video oyunu.
Zaten bütün gece çalıştı. Şimdi çalışıyor da oturmuyorum ki karşısında.
Kanalıma abone ol.
Yatıyor da. Gece bütün halıyı çöp yapmıştı.
Arkadaşlar.
Karıştırmış çöpleri.
Video oyunu. Pembe.
Bir de onunla temizlemekle uğraştım.
Ev hayvanı.
Pis. Hayır, Zeynep'le biz Carrefour'a gidip geldik.
Pembe.
Hmm, tamam.
Evet.
Ben de ona ben de ona kirpi vereyim.
Pis tadı. Tamam. İyi tamam. Görüşürüz.
Tamam.
Ay.
Hoşça kal.
Bu arada parka konuşma çaldı.
Evet.
Arda.
P K
Hı.
Merhaba. Anlasın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşça kal. Hmm. Neyse şimdi dondurma yemeye gidelim. Sonra videoyu kapatalım. Pembe. Tamam. Evini mi düzenliyorsun anne?
Hı hı.
Videoyu ben birazdan kapatacağım. Hoşça kal diyeceğiz. Tamam şimdi hoşça kal diyeceğiz tamam mı?
Hayır.
Çünkü video uzun. Videodan sonra devam edersin.
Hayır.
İçer. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ederim. Ve videodaki iki arkadaş arkadaşı arkadaşa buradan teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.